Evet arkadaşlar, selamlar herkese. Bugün Minecraft Survivor'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Bölümlerde vereceğim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte biraz fishing yapacağız. Yok etme laneti var. Onun ben kıymetini bilemedim. Attım. Çok Evet arkadaşlar, hasılat bu kadardı. Ee, şimdi eve gideceğim. Uyuyacağım. Bir de şu koyunu ben kes oğlum, bunu sana vereceğim. Eğer kesersen onu ona veriyorum. Tamam. İlk önce istersen sen bundan başla. Dur, sana illa vurmak mı lazım? Tamam. Şöyle besle besle. Tamam hadi. Gün batımı oldu ya. Bir de bir şey diyeceğim abi bak. Ayarlardan video ayarları da parlaklığı kıs. Parlaklığı kıs yani bak. Çok egzotik ya. Ama gece çökünce sis gidiyor. Gece çökünce sis gidiyor, o kötü olmuş. Onun için ayarlardan video ayarları parlaklığı son yap. Böyle daha iyi. Aradaki farkı görmüşsünüzdür umarım. Arada video kaç dakika oldu? Video on bir dakika olmuş ki siz bunun çoğunu zaten hızlandıracak, hızlandırarak izleyeceksiniz. Abi neyse, ben bir şu mal eve bir çıkayım da geleyim çünkü ben sizi o zamana kadar oyalamak istemiyorum. Hatta geldik bile. Bu arada lan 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 benim silahım yok, silahım yok. İt neredesin it? Kedi gel buraya. Ya ben öldürdüm ya. Sana ceza, bir gün evde kalmayacaksın. Gideceksin, dışarıda kalacaksın. Hatta bu tavşanı neyse. Şöyle bayağı iyi aslında. Çok da güzeldi. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bu bölümlükte bu bölümlükte bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.